Evet, denize geldik bugün. Bir video çekmeden olmaz dedik. Masmavi denize bak, masmavi denize bak. Sen yine masmavi denize düşününce sen aklıma geldin, sen aklıma geldin, sen aklıma geldin. Her zaman sen aklıma geldin. Son dörtlük yok, dörtlük yok. Dalgalar bile eserken dörtlük geldi aklıma. Dalgalar bile eserken dörtlük geldi aklıma. Görüşmek üzere.
Şubat'ın ikinci klibine geldik. Şubat'ın ikinci klibine geldik. Sen yine yoksun yanımda, yine yoksun. Bak, deniz kenarına gittik. Arkadaşlarla oturduk. Deniz kenarına gittik. Arkadaşlarla oturduk. Ama sen yine gelmedin aklıma. Yine gelmedin aklıma. Yine gelmedin aklıma. Şubat oldu, Şubat oldu. Şurada Mart'ta ne kaldı ki? Şurada Mart'ta ne kaldı ki? Şubat geldi, Şubat geldi. Sana yazıyorum yine. Mürekkepler sana geliyor. Son dörtlüğe giriyorum, son dörtlüğe giriyorum. Ama sana yazarak mutlu oluyorum. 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 Seç for diyorum. Emre Kaçar diyorum. Yunus Kaçar diyorum. Hürkan Soku'yu unutmuyorum. Görüşmek üzere diyorum. Mart'ta. Sevgilerle, saygılarla görüşmek üzere diyoruz. Herkes kendine iyi baksın diyoruz. YouTube kanalımıza abone olun diyoruz. Görüşmek üzere. Abone.